Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere RKS ve RS 125 hakkında bilgiler vermek istiyorum. 17.000 kilometredir bu motoru ben kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Hiçbir sorun çıkartmadı bana. Çin malı diye almakta şey yapan arkadaşlar var. Tereddüt eden arkadaşlar var. Ama bana hiçbir sorun çıkartmadı. Kuryelik yapıyorum. Lakin güneşten veya birileri tarafından şu cam çatladı, kırıldı. Motoru yatırdığım için sol marşpiyel çatladı. Yine birileri tarafından veya güneşten kırıldı ve burası. Yani ilginç şeyler bunlar. Yani bunlar benim başıma gelen şeyler. Şimdi bu motorda ön arka disk fren. Gördüğünüz üzere ön disk fren, arka disk fren. Su soğutmalı. Hatta şuradan o da görünüyordu. Şurada bir yerdeydi. Su soğutmalı. Şu anda bu motor 17.000 kilometrede. 17.000 kilometreye gelene kadar mekanik hiçbir sıkıntısı olmadı. Şöyle göstereyim kilometresinde. 17.616 kilometre. Şurada da kilometre var. Bu da benzinle yaptığı kilometre. Çalışması bu şekilde. Bayağı güçlü bir motor. Alınabilir, kullanılabilir. Piyasadaki birçok motordan daha iyi bir motor. Yani alıp rahatlıkla binebileceğiniz bir motor. İlk zamanlarda biraz kasıyor kendisini. Kullandıkça kullandıkça açılıyor. O huyu da hoşuma gitti. Yani amasörleri falan bayağı sıkı ilk etapta. Ondan sonra kendini salıyor. Kasıntı bir motor olmaktan çıkıyor. Yani şehir içi, şehir dışı da dahil kullanabileceğiniz çok güzel bir motor. Onun